Haber vermesine bile izin vermiyorlar
Hayır.
İzin
Hı hı.
Arif'e.
istedim ben, izin vermedi işte.
Hiçbir, evet evet hiçbir bilgimiz yok yani hamile olduğuna dair. Sonra da orada çocuğu aldıracaksın işte. Ee, aldırmazsan tehdit etmişler, dövmüşler. Aldırmazsan seni öldürürüz diye kelimeler kullanmışlar işte. Bu da onun üzerine eve ilaç getirtmiş dedesi. İlacı vermişler buna. Bu kendisi de
Düşsün diye ilkten.
İlacı da nasıl?
İlkten düşsün diye ilaç verdiler bana.
ilaç vermişler.
Düşmedi çocuk. Sonradan da işte oraya şey yaptılar, götürdüler.
Oraya götürdüler.
Beyoğlu gibi bir yere götürmüşler. Bir kliniğe, merdiven altı bir
Klinik gibi bir yere götürdüler, öyle
Ama
yerde.
söyleyeyim.
merdiven altı. Yani
Evet orada.
Merdiven.
merdiven altı kürtaj mı
Hı hı, evet
Aynen.
yaptırdılar sana?
evet.
Ya bunlar senin canından vazgeçmiş neredeyse Arif'e olan
Hı hı, evet evet evet.
İstemiyor.
düşmanlıklarında.
Evet Ece Hanım.
Normalde beni zaten istemiyorlar, ailem zaten.
Ailen seni mi istemiyor?
İstemiyor normalde. Hani yani ben kendimden de zaten şüpheliyim. Aslında onların çocuğu muyum değil miyim diye şüpheliyim yani. Çünkü kardeşime, erkek kardeşim var.
Bu kadar kötülüğü. Ha.
Biz iki kardeşiz. Erkek kardeşime daha çok öncelik tanıyorlar. Onun kararlarına saygı duyuyorlar. Ama benim hiçbir kararıma saygı duymuyorlar.
Çok enteresan.
Yani bunu sevmiyorlar. Çok kötü davranıyor annesi.
Yanına gidiyorum yine milleti şikayet ediyor.
Mesela götürüyor birkaç ay sonra yahut yirmi gün sonra yahut bir ay sonra bunu sokağa atıyor. Bu da tekrar bizim kapımıza geliyor. Ve ben de çocuğu olduğu için acıyorum. İçeri almak zorunda kalıyorum. Çünkü kucağında bebeği var.
Bir tane daha var.
Peki ben şunu anlamadım. Sen Arif'i zaten ilk görüşünde beğenmişsin,
Evet.
Ya severek evlendik ama ailem müdahale ediyor sürekli.
sevmişsin. Severek evlenmişsin. Hayır, her seferinde seni bu kadar sevmediğin annen nasıl ikna ediyor? Her seferinde ev, onların evinden alıyor seni, eve götürüyor.
Evet.
Şiddet mi uyguluyor, baskı mı uyguluyor?
Ya baskı işte kafamı dolduruyor, baskı
Nasıl her seferinde seni alıyor?
Kafası.
baskı yapıyor bana, götürüyor.
Kafanı neyle dolduruyor, ne diyor?
Mesela diyor.
Yani mesela işte diyor, kızım diyor ben diyor e, ilkten iyi konuşma yapıyor bana. Diyor, gel diyor işte diyor bak diyor eşin diyor seni kullanıyor diyor, kayınvaliden böyle kullanıyor diyor. Yani şimdi söylemek istemiyorum. Yani iki şekilde kullanıyor kullanıyor.
Eş, eşin cinsel olarak kullanıyor, kayınvaliden de ev işlerinde
Ha?
Aynen
Ha, aynı aynı
kullanıyor diyor.
ha öyle kullanıyor
aynı aynı bunlarla.
Yani
Evet.
söylüyor diyor.
evet.
Evet.
Ondan sonra bir şekilde kafamı karıştırıyor, sonra beni götürüyor. Sonra evde baskı sağlıyor. Ben eşime geri dönmek istiyorum diyorum. Eşimle konuşacağım diyorum. Telefonla hiçbiri vermiyor elime. Telefonları hani saklıyorlar, şifre koyuyorlar, saklıyorlar telefonu. Eşime ulaşamıyorum. Dışarı çıkmama böyle izin vermiyorlar.
Kaç yaşındaymış mesela?
Şu an yirmi bir yaşındayım.
Şu an yirmi bir yaşında.
on sekiz yaşında kaçarak evlendim.
on sekiz yaşında gelmişti zaten.
Ve sen, sana ilaç veriyorlar. Hatta meyve suyu galiba değil mi? Meyve suyunu
İkinci
Yok
mu kat?
çocukta.
Ha o iki.
yok birinci çocukta ilaç veriyor.
Birinci çocukta normal direkt getiriyorlar, düşür diye ilaç
Ha, evet evet
Ya sürekli...
veriyorlar. Ve sen de kabul ediyorsun o ilacı.
evet.
Hayır benim haberim yoktu.
Ha haberin yok. Nasıl ver?
Sürekli bana meyve suyu veriyordu. İşte kızım şundan ye vitamin alırsın, bundan ye vitamin alırsın gibi.
Hı hı.
Bana sürekli meyve suyu bir şeyler içirttiriyordu. Ya ben o sırada uyanmadım. Sonradan da e, baktım hani lavaboya falan gittiğimde baktım kanamam şeyim başladı. Ondan sonra ben korktum hani bir şey oldu yine sandım. Hastaneye koştum ben. Dediler ki düşük yapıyorsun dediler bana. Ben eşimi aramak istedim, onda da izin vermedi.
Ya bu, bu anne mi bu ne? Anne suretinde
Doğru yani ben böyle bir defa ben duyuyorum, ilk defa görüyorum yani.
Ya benim kayınvalidem de mesela anne, benim görümcem de şu an evli.
Zaten ben ilk defa bir kayınvalideyle gelinin gelip de senin kendi öz
Ya beni kızı iyi gibi seviyor zaten.
Evet, evet.
annene şikayet ettiğin ilk defa, yani en azından bu programı yaptığımdan beri ilk defa böyle bir hikayeyle karşılaşıyorum.
Evet.
Peki senin Arif'le evlenmeni niye istemedi? Anne?
Ya işte anlamıyorum. Ya benim aslında eski bir sevgilim vardı.
Ya abisi olsa mesela, Mücahit olsaydı annen bunları yapacak mıydı?
Evet.
Yapar mıydı sence?
Yapmazdı.
Yapmazdı, yapmazdı.
Yapmazdı. Ne, nedir sizce?
Yapmazdı asla.
Siz mesela ikisinin de annesisiniz.
Evet.
Arif'in de annesisiniz, Mücahit'in de.
Evet, Mücahit, evet.
Niye Mücahit istiyor da Mücahit olsun istiyor, Arif istemiyor? Anlamadım annesi. Siz
İşte Mücahit,
Ya
çözebildiniz mi bunu?
ben çözemedim yani, beraber çalışıyorlardı, o başka bir şey yok yani.
aslında şöyle söyleyeyim size.
Yani bazen çağırıyordu dükkanına falan, gidiyordu gel falan filan.
E işte kızıyla karşılaşsın diye çağırıyormuş.
He işte ama Mücahit çalışıyordu, Arif çalışmıyor. Arif şey, şu an Arif küçük olduğu için çalışmıyordu zaten, hiç çalışmamış.
Arif şu an e, eşim çalışmıyor. Bir de ailesine biraz daha şey, yani aslında e, kaynım da aslında ailesine düşkündür aslında ama <clears throat> yani nasıl diyeyim, aynı beraber oturuyoruz ya.
Hı.
Diyor ki mesela bana şöyle de söylüyor. Diyor ki aynı evde oturuyorsun. Bak diyor öbürleri gitmiş diyor. Sen niye gitmiyorsun? İşte kocan diyor işte ailesinden vazgeçemiyor.
Annenin adı neydi Gizem?
Zahide Zeynep Yaman.
Zahide. Zahide Hanım merhabalar.
Alo.
Zahide Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Yani duyduklarım karşısında dondum kaldım, öyle söyleyeyim. E,
Ben de dondum kaldım. Bakın hanımefendi, benim çevremde herkes benim yaşadıklarımı çok iyi biliyor. Şu anda da zaten e, bir gün, birkaç gün önce
telef- televizyonunuzu kapatır mısınız? Sesim bana geri geliyor. Zahide Hanım, televizyonunuzun ya sesini tamamen kısın ya kapatın. Sesim bana geri geliyor.
tamam, ben şu an zaten e, televizyon odasında değilim de. Sadece şunu söylemek istiyorum ben size. Şu an bana bu iddialarda bulunan bu şahıslar şu an kaynanasının yaptığını, anne ne olur beni kurtar, beni burada eziyet ediyorlar diye defalarca gidip şikayet ettiği insanları şu an çıkıp orada savunuyor benim kızım. Benim elimde dosya dosya evraklar var.
Yalan konuşma, yalan konuşma.
Kendisinin verdiği ve ses kayıtlarını bana Antalya'ya gittiğimde attı.
Senin dosyaların zaten burada getirmişim.
Anne kaynanamla görümcem beni öldürmek istiyor çocukla beraber diye.
Hayır, hayır, yalan konuşuyor. Kendi bizi şikayet ediyor. Biz hiç asla şikayet
Ben size bunların hepsini gönderdim.
Ben ne zaman sana
Şu an tekrar
etmemişiz onu.
öyle bir şey dedim
göndereyim.
Ben hiç asla onu şikayet
anne?
Bir dakika, sen böyle bir şikayet...
etmemişim.
Bir dakika Zahide Hanım, sen annene böyle bir şikayette bulundun mu?
Hayır.
Görümcemle kaynanan beni öldürmeye çalışıyorlar.
An- anneme değil, kaynanasıyla görümcesine ve diğerlerinin yaptıklarına dair hep şikayette bulundu.
Hayır hayır, size size yani. Anladım anladım size.
Benim evime geldi, sığındı. Bana yalvardı ne olursun yapma etme diye.
Peki şu an benim yanımdadır. Sen neden geçen hafta gidip bizi şikayet ediyorsun o zaman? Niye yalan konuşuyorsun?
Gizem senin yanında değildi. Sen benim kapıma kızım
Uzaklaştırma alıyorsun. Ben Yalan konuşuyorsun,
Bağırıp da çocuğu
Bir kere Zahide Hanım
eşim şikayet ediyorsun.
bakın şu an
sizden şöyle bir ricada bulunabilir miyim? Her halükarda basıyoruz, duymuyoruz o, o cümleleri ama lütfen o kelimeleri etmeyin. Yani birbirimizle belli bir seviyede konuşun.
tamam ben size tersini söyleyeyim o zaman hanımefendi Ece Hanım.
Buyurun.
Bak çok rica ediyorum. Ben bir anneyim. Bana yapılan şu an benim kızımı oraya tehditle götürüp benim hakkımda usulsüz konuşmalar
Anne değilsin sen.
Aa tehditle bak, tehditle diyor, görüyor musun?
yaptırıyorlar. Ben dün size
Bak.
Kimse beni tehditle
attığım ses kayıtlarını
Kızı burada, yalan
götürmüyor.
çok rica ediyorum, dinletin
konuşma, yalan
Ben kendi
o zaman.
yalan.
isteğimle geldim buraya.
Kimse kimseyi zorla yanında tutamıyor. Niye yalan konuşuyorsun sen?
Beni nasıl
Ve bak benim
Yalancı.
çıkartabilir buraya?
elimde şu an kanıtlarım var.
Sen çok yalancısın.
Polise, polisle bile konuştum.
Çok yalan konuşuyorsun.
Benim kızım,
Polis karakol da seni çok iyi biliyor. Savcılık da seni çok iyi biliyor.
bakın şu an ben konuşacaksam karşı taraf bir dakika susup dinleyebilir mi?
Allah. Ha. İftira etmeden konuş lütfen.
Evet dinliyoruz.
Ben sana iftira etmiyorum kardeşim.
Ha. İftira ediyorsun.
Benim elimde delillerim var. Şu an benim kızım daha iki, bak geçen hafta cumartesiye kadar benim kızım
Delillerin ne var? Sen benim kocamın silahını bile şikayet ediyorsun. Ruhsatlı silahını bile şikayet
Bir
yanımdaydı.
etmiş.
dinleyelim, bir dinleyelim.
Benim kızım dünyaya çocuk getireceği zaman kaç defadır biz çocuk istemiyoruz deyip de benim çocuğuma baskı kuran sen değil misin?
Yalan konuşma. Çocuğu sen istemeden götürdün aldın.
Tamam ben yalan konuşuyorum. Bir dakika
Yalan konuşma.
Bir dakika ben şunu merak ediyorum
ben yalan konuşuyorum. Güzel savcının karşısına geçip de
Yalansın.
Zahide Hanım, Zahide Hanım Gizem diyor ki, bir dakika bir Zeliha Hanım bir müsaade edin bana.
Kendi, kendi suçunu benim üstümüze atma. Tamam.
ben konuşabilir
Tamam.
Gizem diyor ki,
miyim? Çok rica ediyorum. Ben şu an kendimi ifade etmek istiyorum. Bir saniye izin verir misiniz?
Ece Hanım yalan konuşuyor.
Zahide Hanım bir dakika bir şey soracağım, soruma cevap verin.
Yalan konuşuyor.
Gizem diyor ki birincisi ben buraya kendi isteğimle geldim ve e, asıl bana bu tuzakları kuran, yani çocuğumu düşüreyim diye meyve suyunun içine o ilacı atıp da ondan sonra merdiven altı kürtaj yaptıran annemdir diyor.
Evet.
Bakın hanımefendi bu bu Türkiye'de bir adalet diye bir şey var değil mi?
Gizem söylüyor, kızınız, öz kızınız söylüyor.
Ben bu zamana kadar adaletsiz bir şeye karışmamışım da. Şimdi ben bu insanlar tanışınca bunu bu şeylere karışmışım. Bir dakika bir şey daha söyleyeceğim.
Siz benim soruma cevap verir misiniz?
Benim kızım benim yanımda değilken onların yanından kaçıp da savcıya gidip ifade veren bir insan, kaynanamla görümcem, eşim sürekli beni darp ediyor, çocuğumu düşürdüm deyip de şimdiye kadar benim kızım konuşmamış da şimdi mi benim
Ya sen ne kadar yalancı bir kadınsın ya.
Senin
kızım böyle böyle iftira atıyor bana?
Çocuğu zaten düşüren sensin sen.
Bir dakika ben şu soruma cevap alamadım Zahide Hanım.
Çünkü niye yapıyorlar biliyor musunuz?
Şu...
Benim kızımı şu an çocuğunu Malatya'ya kaçıracağım çocuğu. Senin evin ocağın yok. Senin o çocuğu elinden alacağım dediği için benim kızım onlara boyun eğiyor.
Ya yalan konuşma ya.
Hayır öyle bir şey yok.
Sen ne biçim bir annesin?
Kimse Malatya'ya kaçırmıyor çocuğu.
Niye yalan? Kızım burada.
Ben ne biçim bir anne miyim?
Tamam kızım burada konuşsun.
Tamam.
Yalan ben
Bir, bir her...
Çevremde tanık olan insanlara da bağlansın.
söyledim.
Ben
Tamam kızım
Bir dakika.
vereyim numaralarını.
konuşsun burada. Kim kimin
Gizem'in neler
Gizem,
çocuğunu zorla alıyor?
yaşadığını tanık olan insan.
bir susun. Bir susun Gizem.
Ece, yalan konuşuyor Ece Hanım.
Bak burada eğer en ufak annenin söylediği, bir müsaade edin bana.
Yalan. Tamam.
Ben buradayım. Bütün arkadaşlarım, ekibimiz burada. Avukatımız burada.
Tamam.
Psikologumuz burada, psikiyatristimiz burada. Yani biz koskocaman bir aile. Sen eğer annenin söylediğinin kırkta biri doğruysa burada güvendesin ve hiçbir şekilde eğer sen Zeliha Hanım'ın zoruyla,
Tamam.
Hayır
baskısıyla çocuğu
Söylesin.
öyle bir şey yok.
Malatya'ya kaçıracaklar diye geldiysen lütfen şimdi söyle, çünkü adalet,
Burada. Aha burada. Söylesin. Evet.
Ya öyle bir şey yok.
bütün herkes şu anda seni dinliyor.
Sen niye ortaya
Evet.
Adalet Bakanlığı'ndan da, sosyal
öyle bir şey atıyorsun ya?
Tamam söylesin.
Kim beni zorla
hizmetlerden de yani.
Ece Hanım
getirebilir buraya?
Heh.
söylesin burada.
Söyle Gizem, annene
Ha, söyle.
Hayır öyle bir şey yok ya.
sen söyle.
Peki yalan mı söylüyor annen şu anda?
Kimse zorla getirmedi beni buraya. Evet, öyle bir şey yok.
Yani çocuğunu Malatya'ya kaçıracağız falan diye böyle bir tehdit almadı.
Hayır.
Hayır öyle bir şey yok.
Şimdi Zahide Hanım şimdi konuşun.
Asla.
Söylemek istiyorum Gizem'e. Geçen defa Arif gelip kapıya tehdit etmeden önce, şuradan birkaç gün
Arif seni tehdit
Arif
önce, Arif kapıya
etmedi.
kapıda tehdit
Yalan konuşma.
gelip tehdit etmeden önce
etmedi.
Yalancı.
Gizem bana anne ne
Anne dur.
Bir de tehdit ediyor bir de.
olursun çocuğumu götürüp zehirleyebilir bunlar, yardım et bana diye söyleyen kendisi değil miydi?
Yalancı.
Babasına baba ne olursun bana yardım edin, bunlar benim başıma tehditle gelip de bana bunları yapıyor diyen
Ya ben sana o kelimeyi ne zaman ettim, sen şimdi öyle bir şey atıyorsun ortaya.
Konuş konuş.
kendisiyim. Babası da bağlansın ya.
Babası
E bağlansın,
Kardeşi de bağlansın.
bağlansın zaten. Sen ne
hepsi zaten
Komşu,
biçim bir insansın ya?
senden yana çıkıyor. Kim benden yana çıkıyor?
Aynı anda konuşursanız anlaşılmıyor.
bakın benim en yakın komşuma ne olursun yani annem ne olursa olsun annem psikolojisini baskıyla bozmaya çalışan bunlar da deyip de konuşan bu kendisi değil mi?
Ya yalan konuşma. Sen zaten katilsin. İki çocuğunun katilisin sen. Katil halen konuşuyor mu?
Şu an elli
Zahide Hanım diyor ki,
He?
iki milyon insan
Zahide Hanım
Kendini temize mi
izliyor. Bizi
aynı anda konuşunca
çıkartmak istiyor?
tanıyan insan.
hiçbir şey anlaşılmıyor. İzleyici de hiçbir şey anlamıyor. Ben de hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbirimiz hiçbir şey anlamıyoruz. İki çocuğumun, iki bebeğimin de katili annem diyor Gizem. Buraya geldi ve böyle söylüyor. Doğru mu?
Evet.
Tamam, ben şu an şunu şöyle söylemek istiyorum. Eğer ben öldüğüm zaman şu an felç olması durumum var. Elim ayağım titriyor.
Yalan konuşuyor.
Benim çocuğum bu şekilde bana ithamda bulunuyor.
Felç olacak.
Ben öldüğüm zaman.
Anne madem hastasın niye gidip milleti şikayet ediyorsun üst üste?
Gizem bak ben